Selamünaleyküm sevgili dostlar, sevgili arkadaşlarım. Burada kumanyalarımı falan soğuk diye ben hep buraya koyuyorum arkadaşlar. Dün köyden, 2 gün önce köyden getirdiklerimi hallettikten sonra burayı bir güzel derdim, topladım. Sildik arkadaşlar. Temizlik. Zaten bugün de temizlik yapıyorum. Sularımı da böyle kenara koyuyorum. Şu boş bidonum. Boş bidonları köye götürüyorum. Dolu bidonlarımı tekrar alıp geliyorum buraya arkadaşlar. Derken veya evde ya da temizlik yaptık işte, derdik topladık. Bir yandan da çamaşırları yıkıyorum, katlıyorum arkadaşlar. Bir yandan da böyle düzene koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Oğuzhan'ın odasını da aynısı yaptım. Oğuzhan rahatsızdı arkadaşlar. İşe gitti o. Şimdi elektrik süpürgesini açtım. Kablolar falan o şeyde. Buraları da böyle yaptım arkadaşlar. Ben sadece sizden bir fikir istiyorum canlar. Burası bak yatak başlığı. Ben bu yatak başlığını birkaç şeyle silmeye denedim. Çıkartamadım. Eğer güzel fikirleriniz varsa, güzel şeyleriniz varsa arkadaşlar bana yazarsanız çok sevinirim. Buraları silmek istiyorum. Ha, çamaşır suyuyla falan silmek, hani çocuk nefes alıp verirken zarar verir diye şey yapmıyorum arkadaşlar. Onun için sizden bu konuda fikirlerinizi öğrenmek istiyorum. Oğuzhan'ın odasında temizledikten sonra arkadaşlar böyle dolaplarımı falan da sildim. Zaten izi belli. Şimdi ıslak mendil var ya arkadaşlar, temizlik mendili. Onunla siliyorum. Bu dolapların yüzünü falan şu an çok kirli olursa başka bir şeyle siliyorum ki günlük olursa onunla siliyorum arkadaşlar. Salonuma geldim. Salonumu da arkadaşlar temizledim. Hani ben size demiştim ya. Arkadaşlar belki bu evi bir daha böyle göremezsiniz. Boya badana yapacağız diye. Taşındık, düşündük arkadaşlar. Akla gelmeyen başa geliyor. Şimdi dedik ki önümüz kış. Perdeleri değiştirmek, badana yapmak arkadaşlar. 7 yıl oluyor ben buraya gireli, bu ev alalı 7 yıldır ben bir girerken badana yaptım. Zaten temiz ama biz değiştirmek istiyorduk. Perdeleri değiştireceğiz dedik. Badana yapacağız, bize ağır gelecek dedim Mustafa. Hiç dedim bu sene kıpırdamayalım. Zaten dedim seneye kadar çocuk daha güzel belki bir işe girer. Belki dedim bir yere gider. Dedim ya evi boşaltmak zorunda kalırız ya Zonguldak'ta kalır. Dedim kendi hani gönlüne göre boyamak ister boyar. Böyle dedim arkadaşlar, bu sene kaldı canlar. Çok istiyorduk boyamayı. Hele ki Mustafa çok istiyordu. Sanki kafama gönlüme göre eşyalara göre boyayacağım. Perde alacağım. Ağır geldi arkadaşlar. Yapamadık yani. Bir tek çiçeklerimi sulamak kaldı. Onları da şimdi sularım. Geçen gün bunu budadım. Bak birkaç yaprağı ben gidince köyde kuruyor. Ben gelince canlanıyor. Bu benim 20 yıl falan oluyor bu çiçeğim arkadaşlar. Koltuklarımı da dedim elimde silerim Mustafa. Dedim aşırı kirli değil. Zaten 3 kişi yaşıyoruz evde.
Temiz olsun da dedik, hani badanası falan sonradan da olur. Derken arkadaşlar kendi odama girdim. Kendi odamı delip topladım. Bir yandan çamaşırları yıkıyorum arkadaşlar. Bir yandan kuruluyorum. Bir yandan onları düzenliyorum. Bu maskara kuşum silme bezim bu da. Bu maskara kuşumu kapısına açık koyuvermişler. Bu delikanlının kapısına açık koyuvermişler. O benim çiçeklerimin üzerine hep şey yapmış arkadaşlar, konmuş, çiçeklerimi ezmiş. Yeni yeni canlanmaya başladı zavallı çiçekleri. Geldiğimde bir kere sulamıştım. Şimdi tekrar bir kere daha sulayacağım. Bugün de hava çok güzel arkadaşlar. Bak bunu yeniden diktim. Kurumuş, kırmış. Şunu yeniden diktim arkadaşlar. Bunları karıştırmış. Onda kabahat yok ki. Mustafa da suç. Neymiş, kuşun canı sıkılıyormuş ben yokken ha? Geziyor, kertiyor, yerine giriyor diyor. Buraları yine böyle derdim topladım canlar. Aynı sizin bildiğiniz gibi işte. Mutfağımı da bu şekil yaptım canlar. Şöyle. Şimdi mutfakta işim var da akşam yemeklerim var. Bir de size dışarının havasını göstereyim. Hava bugün güzel arkadaşlar. Dün akşam çok yağmur yağdı ama hava çok güzel. Denizimiz berrak. Temiz görünüyor şu anda. Zonguldak'ın şeyi de öyle. Benim de başım ağrıyor arkadaşlar. Hiç çarşıya falan inecektim. Terziye gidecektim ama inanın gidemiyorum. Bugünlük kalsın. Başka bir gün giderim. Derkene gelelim banyomuza. Banyoya girelim canlar. Buraları da kendine terdim, temizledim. Burayı zaten ikinci temizleyişim. İlk geldiğim gün duşakabinin cam şeylerini falan hep sildim arkadaşlar. Bunları çamaşır suyuna, bulaşık deterjanıyla yaptım. Onlar, o da çok güzel yapıyor. Tabii her taraf düzenli olmak zorunda. Ev hanımısınız. Derken arkadaşlar bugün aklıma gelmeyen başıma geldi. Benim makinamı şöyle size göstereyim. Bosch marka güzel bir dijital makine. 7 yıl oluyor bunu ben alalı arkadaşlar. Eve girerken almıştım. Çok da güzel yıkıyor. Ya iyi, memnunum yani kısacası. Mustafa ben köydeyken bir battaniye atmış arkadaşlar. Bir tane de yorgan atmış. Makineyi yani ayrı ayrı ama hepsini bir değil. Ben hani kendi şeylerini yıkamış. Nevresini falan yıkamış. Ben yok onu zaten yıkıyor. Derken arkadaşlar makineden tak tuk tak tuk ses gelmeye başlamış. Ara sıra bir tak yapıyordu ama ben de ne olduğunu anlamadım. Hani yerini mi ayakları oynar. Makine sabit kalması şart çünkü arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Makine oynamayacak. Tamirci geldi. 10 dakikada yaptı. Dedi bunlar dedi yapılacak. Kabul ediyor musunuz dedi. Bu da sürekli yapar dedi. Gördüğünüz gibi dedi. Bakın dedi şöyle püslenmiş dedi şurası arkadaşlar. Neden oluyor bu dedim. Yorgan yıkıyoruz. Yorgan yıkama programı var bunun. Bu dedim neden oluyor? Olacak da öyle dedi. Yani bunlar dijital dedi. Yani kendi halince biz neden oluyor diye soruyoruz. O normal diyor arkadaşlar. Böyle görmüş olduğunuz gibi bu üç amasörü değişti.
Dediğim gibi kaç dedim demiştim arkadaşlar, 4600 lira ustalık parası hariç canlar. Biraz tabii ona canım sıkıldı. El ayak düzecek tam iyiye çıktım derken arkadaşlar mutlaka bir şeyler çıkıyor. Makinemiz değil, bir şunu almaya kalksak kaç liradır bilmiyorum. Ben gerçekten çarşı pazar fazla gezmiyorum arkadaşlar. Hani böyle şeylere şey yapmıyorum. Şu anda nedir, nenin ne, nasıl, nedir, nenin nesidir bilmiyorum canlar. Şu makine şu anda kaç liradır? Derken arkadaşlar yine mutfağımı temizliyorum. Canım sıkılınca işte makineyi böyle ortada koyuverdim. Şu perdeyi atsam denesem, çalışmasını bir görsem, cam silinecek. Başka işlerim de var. Şöyle şeyim var arkadaşlar. Yemeğim yok. 2 tane yoğurdun üzeri var. Onu tereyağı yapacağım. Buralarım kaldı. Fazla işim kalmadı ama gücüm özgün işte dediğiniz gibi. Dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi buraları da delip toplayayım. Temizlik işim bitsin. Ondan sonra <coughs> akşam yemeklerime derken vakit bu kadar geçiveriyor. Bir de <coughs> bugün çarşıya, terziye gidecektim. İnanır mısın, çok başım ağrıyor arkadaşlar. Onun için inemiyorum. Bugün evdeyim. Hadi tekrar güzel işlerde görüşelim de moralimizi fazla bozmayalım. Bir de arkadaşlar size makinemi açacağım. Şimdi bulaşıkları yerleştirdim içine. Şunu söyleyeceğim. Tamirci gelmiş ki ne dedim. Şunu dedim şey yapayım. Dedim ablasının benim makinem dedim güzel yıkamıyor. Acaba neden olabilir? Ben dedim çok şeyler denedim. Bana dedi ki şu şeyler var ya arkadaşlar. Şunlar. Bunlar. Bunlar tıkalı olabilir dedi. Bunları çıkar abla tek tek dedi, iğne ucuyla veya kürdanla dedi içini temizle. İğne ucuyla baktım hiçbir şey yok. Kürdanla da temizledim. O onu yaparken ben bunu yaptım arkadaşlar. Bunu temizledim ablasını dedim. Hiçbir şey yok. İçinde kanık falan değil. Neden olabilir dedim. Hani bu neden o güzel. Çok da mı dolduruyorum arkadaşlar? Doldurdum böyle. Tabii ki bu, hani boşta çalıştırmak istemiyorum. Bana ne dese beğenirsiniz arkadaşlar. Ömrü bitmiştir abla dedi. Yenilemek <laughs> gerekiyor dedi. Tata çok moralimi bozdu benim. Dedim ablasının Allah aşkına hayırlı ne gelmediysen burayı dedim ya. Bir hayırla gelir insan dedim. <laughs> Abla bunlar böyle dedi maalesef dedi hani. Kaç yıl oldu bunu alalı dedi. Ben bunu alalı arkadaşlar 15 yıl falan oluyor aşağı yukarı. Dedi abla dedi zaten bunların ömrü 10 yıl. Dedi atıyorum 15 yıl. Ömrü bitmiş. Ya da dedi tamirciye çağıracaksın, şey yapacaksın. Hele dedim hiç uğraşamam. Ben onu güzel çamaşır suyuyla falan dedim Makine temizleyicisiyle falan dedim. Niye suyunu almış şey yapmıyor bilmiyorum. Yaparım dedim. Bir de arkadaşlarıma sorarım dedim. Kendi kendime diyorum tabii, ona değil. Hani bir de ona şey yapamam, çağıramam şimdi arkadaşlar. Bak makineyi ben normalde açıyor açmadı kapama düğmesine basıyorum. Şöyle 2'ye getiriyorum arkadaşlar. Bazen 3'e getiriyorum, bazen 4'e getiriyorum. Açık çalıştırıyorum. Bir de ondan sonra tekrar şurada bir kısa programı var. Tekrar başa alıyorum arkadaşlar. Acık uzanacağım ondan sonra iş. İnanır mısınız? Bu usta geldi benim başımı ağrıttı, moralimi bozdu gitti. Arkadaşlar inanır mısınız? Bir iki saattir yatıyorum ben. Şimdi yemek yapmaya kalktım arkadaşlar. Akşam da oldu. Yani akşam üzerine doğru oluyor. Şimdi bir ezogelin çorbası yapayım dedim. Şöyle orta boy bir tane soğanı elimde doğruyorum arkadaşlar. Zaten blender'a vuracağım ya. Şu şekil. Bir diş de sarımsak arkadaşlar. Çok yakışıyor buna. Bir fincan kırmızı mercimek koydum arkadaşlar. 2 kaşık bulgur, 2 kaşık da pirinç. Şöyle ocağa alalım. Tenceremiz biraz kurusun. Bu arada yağ kabım yıkanıyor arkadaşlar da. Ben böyle yağ bitince haftada bir yıkarım yağ kabımı. Soğan ve sarımsakların kokusu çıkınca arkadaşlar çalıştıramıyorum. O gürültü oluyor. O zaman güzel duyamazsınız. Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı un koyalım. Unun kokusu çıkana kadar da karıştıralım canlar. Üzerinize sağlık, sıhhat, afiyet. Biraz rahatsızım. <laughs> Çok görmeyeceğim. Salçamızı da koyduk. Burada ben kesinlikle sıcak su kullanmayacağım canlar. Sıcak suyunuz varsa tavuk suyu, sıcak su istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben normal ev suyu kullanacağım. Açılımı da kolay olacak.
Malzememi de koydum. Şöyle hepsi bir karışsın. Oda sıcaklığında kavrulsun arkadaşlar böyle. Biraz kavurayım. Ben deneyin böyle, bak pişman olmayacaksınız. Şöyle 2 dakika bir kavrulsun. Aşaması var çünkü. Gözetim altında bak arkadaşlar, bunu not edin. Unlu çorbalar çabuk taşar. Çabuk atar kendini. Ya ağzı açık pişirin ya gözetim altında pişirin. Aygazımız batıveriyor. Benim de başıma geldi bunlar arkadaşlar. Makinemiz çalışıyor. Bir fincan yağ koydum canlar. Şöyle yaklaşık 2 kaşık kadar arpa şehriyesi. Bu arada 10 dakika oluyor. Pirincimi ıslatmıştım. Onu da yıkayıp geldim. Arpa şehriyemiz kızardı arkadaşlar. Şurada. Bak sıçratmamak için pirinci ne yaptım? Hemen her tarafına dakikada yaydım. Pirince ben tereyağı kullanamıyorum arkadaşlar. Tabii ki siz bir kaşık tereyağı kullanabilirsiniz. Şimdi alttan üste doğru şöyle iyice bir kavralım. Kendine gelsin. Biraz da altını kısalım. Şöyle arkadaşlar 2 dakika bir bu şekil kısık ateşte kendine gelsin. Şöyle yine alttan üste doğru arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir dilim limonu suyunu tamamen sıkalım. Kapağını kapatıp kaynadıktan sonra kısık ateşe alalım arkadaşlar.
İki tane yoğurdumun kaymağı var arkadaşlar. Biraz yumuşasın diye dışarı çıkardım. Kısık ayar aldım. İlk önce böyle deneyeceğim arkadaşlar. Bakın böyle tereyağını böyle çıkartabileceğim mi? Yemeklerimin de başındayım. Çıkartamazsam kavanozda eski usul çalkalayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz çalkaladıktan sonra arkadaşlar azıcık su koydum. Bak tereyağım olmaya başladı, oluşmaya başladı. Toparlanmaya başladı. Gördünüz mü canlar? Olmuştur canlar. Biraz daha toparlayayım ben bunu. Canlar, bir kere suyunu koydum, ıslattım. Pilavım. Yapışma. Her şeyi yerli yerince havasını da aldım. Havalandırdım da arkadaşlar. Şimdi hemen burayı alıyorum. Bunu dinlendiriyorum artık. Soğuk suyla artık birleştireceğiz bunu biz. Kaymak gibi de tereyağımız oldu arkadaşlar. Evde kolay tereyağı yapımı, el yapımı arkadaşlar. Ben bunun suyunu kullanmayacağım. Kullanmak istediğiniz arkadaşlar kullanabilirsiniz. İçinden tamamen çıksın. Ayranı gitsin, yoğurdu gitsin, üzümlerin pütürükleri de gitsin. Sütü iyice pişirin, kıpkırmızı kenarda piştikten sonra 10 dakika bekledin arkadaşlar. Hani kısık ateşin altında. Ondan sonra yoğurdu mayalayın. Soğuduktan sonra inanın kaymağı böyle tereyağı işimize çok geliyor. Bak ben azıcık da tuz koyacağım buna.
Süt çiğinden olan kaymak çiğ kaymaktır. Kaymak yapıyorlar ya canlar. Biz onlara çiğ kaymak deriz. Bizim en güzel doğal kaymak şeyimiz budur arkadaşlar. Tereyağımız. Hemen tuzladım arkadaşlar şöyle. Şimdi üzerine altına streç film kapağı yok bunun. Streç kağıdına sarıp buzdolabında saklayacağım. Bu kahvaltılık. Şöyle bir çorbamıza bakalım. Evet, kıvamı da suyu da gayet güzel arkadaşlar. Daha sizden sonra ben bir bardak su ekledim. Fazla eklemedim. Göstereceğim size tanesini şimdi. Bakın. Yarı taneli. Ezogelin çorbasına en çok ne yakışır arkadaşlar? Yakışır canlar. Kırmızı toz biber çok az. Bunu sofrada kendiniz şeyinize de koyabilirsiniz. Az bir çay kaşığı da pul biber. Bakın arkadaşlar, kıvamı, her şeyi yerli yerinde, tam bir şifa deposu. Bütün çorbalar öyle zaten. Bunun ben hemen altını kısıyorum artık, kapatıyorum canlar. Ve artık ciğer soteme başlayacağım. Ciğer soteye var bir de pilavın yanında. Cacığım var. Turşum var arkadaşlar. Akşam yemeğimiz de böyle.